Bugün Battalgazi Belediye'mizde işçi arkadaşlarımızın toplu sözleşmelerinin imza günü. Tabii bu imza yapılırken Sayın Başkanımızın direktifiyle e, ciddi bir komisyon çalışması oldu. Yaklaşık yirmi beş otuz gündür. E, bugün son güne geldi. Aslında Battalgazi Belediye'mizin çalışanları ayın birinden birine maaş aldığı için e, önce Battalgazi'ye nasip oldu imzalamak. E, son yaptığımız görüşmelerimizde e, Sayın Başkanımızın da başkanlığında yaklaşık sekiz yüze yakın arkadaşımızın toplu sözleşmesini imzaladık. Tüm işçi arkadaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Ama biz şunu biliyoruz. Battalgazi ilçemiz, belediye, belediyemiz Doğu'nun incisi. Gerçekten burada çok ciddi hizmetler yapılıyor. Bu hizmetleri yapılırken çalışanlarımızın hepsinin ayrı ayrı alın teri ve emeği var. Ve Sayın Başkanımız da Allah razı olsun bu arkadaşlarımızın bu hizmetlerdeki alın teri emeğini boş görmedi ve onların alın teri emeğini hak ettikleri şekilde toplu sözleşmesine yansıttı. Bunun mutluluğunu duyuyoruz. Allah kendilerinden razı olsun, ekibinden, çalışma arkadaşlarımızdan razı olsun. Ben tabii yine sendika yönetimimiz ve yine belediye çalışanlarımız ve yine yetkililerimiz adına bu sözleşmemizin hayırlara uğurlu, hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Herkese teşekkür ederim.
Hizmet İş Sendikamızla beraber sekiz yüz on bir tane çalışan arkadaşımızın toplu iş sözleşmesini imzalamış olduk. Öncelikle bu sözleşmenin her iki taraf için hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Tabii bilindiği gibi özellikle son birkaç yıldır ülkemiz ciddi sorun ve problemlerle karşı karşıya. iki bin on sekizde ekonomik ambargo, sonrasında pandemiyle ülkemizin tüm dünyanın hemhal olması tabii tüm dünyayı etkilediği gibi ülkemizi de etkilemiş oldu. Pandemiyi atlattık, atlatmadık onunla uğraşırken sonrasında da tabii dünyanın ciddi bir ekonomik krizle karşı karşıya kaldığını hep beraber müşahede ettik ve etmeye de devam ediyoruz. Bu ekonomik ambargoların, ekonomik sıkıntıların yanında bir de e, resmi ve gayri resmi sıcak ve soğuk savaşların olması tabii dünya insanını etkiliyor, bizleri de etkiliyor. Bu süreçte Sayın Cumhurbaşkanımız çok güzel bir tavır almış oldu ve bu tavır neticesinde şunu ifade etti. Hiç kimseyi oluşan ekonomik sorun sıkıntılar karşısında çaresiz bırakmayacağız, onlara destek olacağız ifadesini kullanmıştı.
Tabii şu an yapmış olduğu çalışmalarda bunun göstergesi. Biz de belediye olarak çalışanlarımızı mağdur etmeme, onların koşullarını iyileştirme adına elimizdeki tüm imkan ve olanakları kullanarak en alt seviyedeki maaşımızı yüzde seksen dokuz zam ile sekiz bin liranın üzerine sekiz bin yetmiş üç lira, tabi bunların içerisinde fazla maaş alacak arkadaşlarımız olacak. Bu düzeye getirmiş olduk. Bilindiği gibi şu an asgari ücret beş bin beş yüz lira düzeyindeyken biz böyle bir zam, zamla arkadaşlarımızı, el, daha doğrusu arkadaşlarımızın ellerini rahatlatmayı yeğledik. Hizmet İş'e de teşekkür ediyorum. Ee, geldiğimiz andan itibaren beraber çalışmalar yapıyoruz. Karşılıklı uzlaşı, anlayış ve birbirini anlama noktasında çok güzel bir tavır sergilediler. Bu tavırlardan dolayı kendilerine teşekkür ediyoruz. Bu e, imzalamış olduğumuz sözleşmenin Battalgazi Belediye'mize ve çalışanlarımıza hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyor. Tekrar teşekkür ediyorum.